Merhaba dostlarım, yeni bir videodan herkese selam olsun. Dostlarım, bugün Bitcoin ve Shiba Coin'e bir göz atmak istiyorum. Çünkü gerçekten piyasalar oldukça riskli olmaya başladı. İlk olarak Bitcoin'den biraz bahsetmek istiyorum. Dostlarım, Bitcoin şu an için ufak bir çakılma yaşadı ama bu çakılma Bitcoin'i eski rakamına getirerek bir başlangıcı tetikledi aslında. Bu başlangıç aslında Eylül ayında yaşanacak olan mega boğa sezonu olacak. Şu an için yaşadığımız süreç için ayı sezonu olduğunu söyleyebiliriz. Biliyorsunuz ki ayı sezonundan sonra bir boğa sezonunun gelmesi oldukça yüksek ihtimal olmuş oluyor. Şu an için piyasalara baktığımız zaman bir panik satışları yaşandığını görüyoruz. Bu çok normal çünkü piyasaları iyi takip edemeyen bir tayfada var Bitcoin'de. İşte doğru analiz edemedikleri için elindeki Bitcoin'leri ya da altcoin'leri direkt satma kararı alıyorlar. Aslında bu çok yanlış bir karar dostlarım. Çünkü Bitcoin'in bir çıkış yapacağı net bir şekilde görünüyor. Tabii ki sizlere satın ya da alım yapın demiyorum. Çünkü piyasaları tahmin etmek zor olduğu kadar kesin konuşmak da bir o kadar zor dostlarım. Dilerseniz Bitcoin'in şu anki rakamlarına göz atalım. Bitcoin şu anda elli dokuz bin beş yüz kırk bir bandında ilerlemekte dostlarım. Şu an için yüzde sıfır virgül kırk dörtlük bir yükseliş yakalamış Bitcoin tekrardan. Gün içerisinde Bitcoin'in tekrar yüzde ikilik bir yükseliş yakalamasını bekliyorum dostlarım. Shiba Coin'de kırk sekiz yirmi beş bandında ilerlemekte şu an için. yüzde ikilik bir yükseliş yakalamış Shiba Coin'de. Tabii ki düşüşlerin yaşanması ile panik satışları Shiba Coin'de oldukça yaşanmış dostlarım. Şu an yaşanan bu panik satışları sizleri korkutmasın çünkü Shiba Coin sizi zarara uğratacak kadar düşmeyecek dostlarım. Grafiğe baktığımız zaman neredeyse kırk beşlere kadar düştüğünü ve panik satışlarının tam da bu kısımda yaşandığını görüyoruz. Şu an için Eylül ayında yaşanacak olan boğa sezonunu beklemekte fayda var dostlarım. Tabii ki iyi bir yükseliş yakalarsa satıp satmamak size kalmış bir şey olacak. Kar elde ediyorsanız beklemektense satıp düşük fiyattan tekrar almak da mantıklı olacaktır. Dostlarım, Shiba gibi coinleri alırken direkt olarak sepetinize atmayın. Çünkü birçok kişi coin düşünce direkt olarak alım yapıyor. Düşüşte olan her coin size para kazandırmayacağı gibi sizi zarara uğratması da olağandır. Dostlarım, analizimiz buraya kadardı. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.